12 saat sonra. Ay ne oluyor ya? Kim arıyor sabahın köründe? Üf, alarmımmış, saat 7 olmuş. Ay, ben de videoya başlayayım hemen. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Öf. Çekilmiyor ki. Gidip yüzümü yıkayayım be. Çok uykum var ya. Yani sabahın 7'sinde de nasıl uykum olmasın? Dün çocuklarla film gecesi yaptık. Ya misket, sen uyandın mı? Annesinin canı. Ay yıkayayım şu yüzümü. Kendime geldim ya. 2 dakikada sesim bile düzeldi. Tamam, şöyle kurulanalım. Tamam, şimdi gidelim. Çocuklar kreşe başlayacak zaten. Birazcık hızlı olalım. 8'de orada olmamız lazım. Tamam, şimdi şunu da kapağını kapatalım. Hemen başlayalım videoya. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber vlog çekiyoruz. Bu vlogumuzda çocukları kreşe bırakacağız. Ve kreşte ne yaptıklarını çekeceğiz. Gördüğünüz gibi zaten Robbie hala uyuyor. Ama ben uyandım alarmla beraber. Alarmıyla nasıl uyanmadıysan Robbie. Neyse. O zaman hemen geçelim videoya. Ben öncelikle şöyle bir üstümü giyineceğim. Hatta önce bir sabah bakımımı yapayım. Şöyle arkadaşlar. Kamerayı şuraya koyayım. Şunu şöyle yüzüme takayım. Bir de şöyle masajımı şey yapayım. Hatta şöyle tamam. Birazcık bekleyelim. Birkaç dakika sonra. Evet arkadaşlar, şimdi hemen siliyorum. Şöyle tamam. Şu masajı da şeyini de yapalım. Bunun bu arada linkini bıraktım. Gerçekten çok güzel. Tamam. Daha sonra şunu şöyle koyalım. Dediğim gibi.
Şunu da şöyle bırakalım. Şu yüz kreminden, nemlendiriciden sürelim. Şöyle. Bir de şundan şöyle sıkalım saçımıza birazcık. Birazcık şöyle krem. Birazcık da güneş kremi sıkalım. Bunlar çocuklara da sürerim. Ama çocuklara krem, normal krem sürerim. O yüzden koyalım. Gelin bakalım siz de. Şöyle üstümü giyineceğim. O yüzden kamerayı şöyle bırakıyorum. Şöyle bugün sanırım şunu giyeceğim. Bakayım ya. Hiç de kıyafetim yok ki. Tamam, şunu giyeyim o zaman. Bu gayet güzel oldu bence. Şunları şöyle bırakayım. Şimdi çocukların çantaları zaten hazır. Bir dakika ya, dolabı kapayamadım. Neyse kalsın şöyle. Çocukların çantaları dediğim gibi zaten hazır. Şunu da takalım. O zaman şöyle bir beslenmelerini hazırlayayım ben onların. Onlar lavaş arasında sanırım böyle kıvırcık peynir gibi şeyler istediler. Misketçiğim, çekilir misin oradan? Tamam, aferin oğluma. Şimdi şöyle şey yapıyorum o zaman. Kamerayı yine bırakıyorum şuraya. Şöyle dolaptan öncelikle lavaşlarımızı alalım. Tina zaten şey istemişti. Böyle istemişti. Ama bunu koyacak beslenme kabları yıkanıyor. O yüzden şuraya koyacağım. Sığmadı arkadaşlar. Çok normal bir şekilde. Bunu o zaman şöyle bir tabağa koyarım. Üstüne streç film yaparım. Bir dakika, hata yapayım. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Zaten biz Robert'la... Ay, Robert dedim ya. Arkadaşımın adı. Arkadaşımın adını söyledim arkadaşlar. Robbie ile kahvaltı yapacağız. Yani iş yerinde yaparız muhtemelen. Şu an bir tek çocukları hazırlıyorum o yüzden. Tortillaslarını falan filan. Tamam. Bunu da şöyle yaptım. Tamam. Şöyle koyalım. Bir de yanına şöyle şey atıştırmalık ekleyelim. Şöyle Tina için bir tane şey koyacağım.
Bunu da şöyle ekleyelim yanına. Ya bir dakika, şeyin adı neydi ya? Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar adını unuttum. Gerçekten adını unuttum oğlum. <laughs> Dediğim gibi bu da Jacob için olsun. Bunları şimdi çantalarını alıp içine koyayım. Unutmasın çünkü çocuklar. Bir dakika şu kamerayı da alayım. Şöyle. Ay inşallah ağlamazlar ya. İlk kez gidecekler ya kreşe. İnşallah ağlamazlar. Öğretmen de iyi birine benziyordu zaten ama. Tamam. İşte hazır. Şunları yine kapının önüne ya da burada kalsınlar. Şimdi ben gidip Robbie'yi uyandırayım. Yani bu o kadar ses yapıyorum. Nasıl uyanmadı bilmiyorum ama neyse. Robbie. Ya hadi uyan canım. Bak çocukları kreşe bırakacağız. Öf, ne var ya. Çok uykum var benim. Robbie. Ya uyan dedim sana, uyan. Bak kızdırma beni. Robbie uyan dediysem uyan. Ya tamam tamam uyandım ya. Kızdırıyorsun beni ya. Ya tamam tamam. Yüzünü yıkamayacak mısın canım? Hayır, ne gerek var? Allah'ım yarabbim, <laughs> yüz yıkamamak olur mu ya? Neyse. Tamam giyin sen. Sen giyinmişsin. Evet üstümü giyindim ben 7'den beri uyanığım. 7.30 oldu saat. Ya öf tamam, çabuk giyinmem lazım. Çocuklar ilk günde de geç kalmasın. Bir dakika bunu giymeyeyim ya, hava çok sıcak. Peki eşortman giymen neyse ya, erkek sesi. Tamam o zaman sen çocukları uyandır. Veya beraber uyandıralım ya. Doğru, ikisi de uyanmıyorlar ya. Neyse hadi gidelim. Bu arada videoya başladım. O zaman merhabalar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sonunda Robbie uyandı gördüğünüz gibi. Sonunda derken yarım saattir hani video çekiyorum ya canım. Neyse tamam. Çocukların çantaları hazır mı? Evet evet hazır. Tamam o zaman ben Çina'yı uyandırayım. Sen Jackson'ı uyandır. Tamam mı? Tamam. Oğlum hadi uyan. Uyan oğlum hadi. Kreşe gideceksin. Of babam uyanmak istemiyorum. Ne kreşe mi gidiyoruz? Şunu da kreş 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 kreş. Yeş kreş kreş kreş. Üstümü deyince üstüm. Ya oğlum ya. Önce yüzünü yıka, tuvaletini yap. Canım sen de şeyi uyandır Çina'yı.
Jackson sen de üstüne giyinme daha. Ya tamam anne ya. Yüzünü yıka, dişlerini fırçala bakalım. Tamam. Şöyle dişlerimi. Tamam hadi fırçala sen. Tamam. Uy. Ay bir dakika ya, macun bile sıkmadım heyecandan. Ay tamam. Oğlum niye ses çıkarıyorsun? Anne çıkarmak istiyorum. Tamam. Hadi yıkayayım o zaman. Tamam. Şimdi oğlum yüzünü yıka. Tamam anne ya, yıkayacağım zaten. Tamam. Şimdi saçını tarayalım. Ya öf tamam ya. Kız mıyım ben anne? He kız mıyım? Ya oğlum hayır diyorsun ama erkekler de saçını tarar. Neyse bu arada video çekiyorum. Merhaba da arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Tamam o zaman üstüne ne giyeceksin bakalım. Anne ben bir batayım ya. Ne ya bu fazla şık. Anne bunu diyeceğim. Yani bu biraz fazla şık ama. Anne bunu giyeceğim. Ya oğlum herkes orada normal giyiniyor. O zaman bunu giyeceğim. Bu olur mu? Bence olur ya. Tamam olur oğlum, bu olur evet. O zaman ben uyanmadı mı daha canım? Ya hayır hayır ay ay. Hayır uyanmadı ya. Şaka, ben uyanıktım, uyanık uyanık uyanıktım. Ya tamam kızım hadi çabuk olalım. Dişlerini fırçala bakalım. Tamam. Fırçalıyorum. Uy. Ya yine mi o ses ya? Uy, ne olmuş? Tamam. Şimdi yıkayalım. Tamam. Şimdi yüzümü yıkayayım. Ya kızım ya her yer su yaptın, yapma. Tamam anne ya. Sen de ne kızıyorsun anne Allah. Tamam kızım saçını tarayalım. Bir dakika ya. Tarağı nereye koydum ben? En son Jackson'ın saçını taradım. Tamam burada. Tarayalım şöyle. Tamam. Yaptım saçını da zaten. Gel bakalım.
Şöyle o zaman kızım şey yapalım. Üstünü giydirelim. Tamam anne, ben zaten şunu giymek istiyorum. Tamam olur kızım, onu giy o zaman. Tamam, zaten bunu giyeceğim anne. Aa, bu arada emziğimi de takacağım. Kızım takma ya. Bebek değilsin, büyüdün sen artık. Doğru, tamam takmayayım. Aa, çok güzel olmuşsun kardeşim. Sen de çok güzel olmuşsun. Bekle ya. Şuradan bir şey ya. Sen de yap. Ne yapıyorsunuz kızım ve oğlum? Ya anne boş ver ya. Neyse tamam. Tamam kızım, o zaman şimdi biz de hazırız, gidelim. Arkadaşlar biz şimdi evden çıkıyoruz. Şöyle sen taşı çocukları, ben çantalarını alacağım ya. Tamam. Olur. Oğlum şu kamerayı tutar mısın? Tabii anne. Şimdi çantalarınızı alayım, o zaman çıkalım. Arkadaşlar o zaman kreşte görüşmek üzere. Görüşürüz. Bir dakika, şu kapıyı da kilitleyelim. Tamam. Hadi çıkalım o zaman evden. Tamam çıkayım anne. Ay bir dakika ya. Tamam hadi.